İnterstisyel sistit dediğimiz ağrılı mesane sendromu ile ilgili bir e, ameliyat yaptım. E, genç bir kadın, zaten genç kadınlarda genellikle olan bir şey. E, bunu hep sistit zannediyorlar. İşte zaten bana müracaatta sistit oldum, sistit oldum diye geldi. Fakat hiçbir zaman kültüründe, idrar kültüründe bir üreme olmuyor bu hastaların. Fakat bunlar çok sık idrara gidiyorlar. Devamlı bitmek bilmeyen bir yanmaları var. Bazen oturamıyorlar, pozisyon değiştirmek zorunda kalıyorlar. Şimdi bugün bir sistoskopi dediğimiz bizim çok önemli bir muayenemizi yaptık. Anestezi altında kamerayla idrar kanalı, dış idrar kanalını inceleyerek mesaneye girdik ve mesaneyi inceledik. Mesane kapasitesinin oldukça küçük olduğunu fark ettik. Ve mesanesinde birçok e, bizim lezyon dediğimiz yani e, ağrılı mesane sendromuna özgü e, bulgular bulduk. Ve e, bunları tedavi ettik. E, ağrılı mesane sendromunun yüzde yirmi beşi, yani dört kadından bir tanesinde mesanede girdiğimiz zaman bir problemin ne olduğunu bulabiliyoruz. E, ve onlar iyileşiyor. Bu hafta da iyileşecek gruptan. E, fakat dörtte üçünde e, bir bulgu bulamıyoruz mesanede. Ağrılı mesane sendromu bulgularını buluyoruz ama buna neden olabilecek Hunner ülseri denen lezyonu bulamıyoruz. İşte o zaman uzun süre tedavileri. E, ama tıp geliştikçe tedavi şekilleri de arttı. E, bu hasta işin çok başında, yani ağrılı mesane sendromunun çok başında. E, bu spektrumun bir ucunda mesaneyi çıkartmaya kadar gidiyor bu ameliyat. Ama şu anda e, buna gerek olmayacak.